Merhaba sevgili canlar. Sizlerle bugün kaybolan çocukluk yıllarına bu meditasyonla gitmek istiyorum. Sizi hiç kimsenin rahatsız edemeyeceği bir köşeye çekilmenizi ve bu meditasyonu oturarak yapmanızı rica ediyorum. Her zamanki gibi oturarak pozisyonunuzu alın. Ayaklarınız yerde, omzunuz dik, elleriniz diz kapaklarınızın üzerinde ve avuçlarınız yukarı doğru açık. Şimdi derin bir nefes alın ve verin. Almış olduğunuz her nefeste şükür olsun. Derin nefes alıyorsunuz ve veriyorsunuz. Zihninize gelen olumsuz düşüncelerden kurtulmak için düşünceleri reddetmeyin. Almış olduğunuz her nefeste verirken düşüncelerinizi verdiğiniz nefesin içine koyarak sizden uzaklaşmasına izin verin ve düşünceleri takibe alın. Tekrar derin bir nefes alıyoruz ve veriyoruz. Her nefes alışımız ve verişimiz bedenimizde olan kasları gevşetiyor ve her nefeste kendimizi daha da rahatlamış hissediyoruz. Derin nefes al ve ver. Tekrar derin bir nefes alıyoruz ve veriyoruz. Her nefeste bedenimiz gevşiyor ve rahatlıyor. Derin nefes al ve ver.
Derin nefes alıyor ve düşüncelerle dışa doğru veriyoruz. Şimdi vizyonel olaraktan zihninde senden canlandırmanı istiyorum. Oldukça geniş, göz alabildiğince geniş bir tarlanın başındasın. Derin nefes al ve tekrar ver. Görmüş olduğun bu tarlada gelincik ekili. Gelincikler tamamen tarlayı sarmışlar. Her yer gözünün alabildiğince her yer kırmızı gelincik tarlası. Korkma. Seni tehlikeye atacak herhangi bir şey yok bu tarlada. Bu yüzden rahatlıkla, korkmadan tarlanın içerisine adım atabilirsin. Şimdi dediğim zaman tarlanın içerisine girmeni istiyorum senden. Derin nefes al ve tekrar ver. Her nefeste bedenin daha da fazla gevşiyor ve düşünceler senden uzaklaşıyor. Ve bütün dikkatini bu tarlaya vermeni istiyorum senden. Şimdi birinci adımını at. Toprağı hisset, ayaklarını hisset ve alabildiğince gelincik tarlasını gözlerinle süz. Ve şimdi yavaş yavaş adımlarla tarlanın ortasına doğru yürümeni istiyorum. Şimdi yürüyebilirsin. Kendinden emin, Yürü. Ve yürürken nefes almayı ve vermeyi ihmal etme. Epey gidiyorsun, ilerliyorsun. İleride tarlanın ortasında bir kımıldama göreceksin. Ona doğru git. Bak, etrafına bak. Oradaki kımıldamadan başka hiçbir şey yok. Gelincikler haricinde tarlada. Sadece sen varsın. Devam et. Emin adımlarla devam et. Biraz daha git. Orada arkası sana doğru dönük küçük bir çocuk göreceksin. O çocuğa yavaşça yaklaşmanı istiyorum. Unutma, bu çocuk senin yıllar önce kaybettiğin içindeki küçük çocuk. Yavaşça ona doğru ilerle. Derin nefes al ve nefesini ver. Anına şükret. Birazdan buluşacaksın. Arada 1 metre mesafe kalana kadar o çocuğa doğru ilerle ve ben dur dediğim zaman dur. Dikkat et. Aradaki mesafeyi koru ve çocuğu korkutma. Ve şimdi dur. Adınla ona hitap et ve Geldiğini ona söyle. Çocuktan sana doğru dönmesini iste. Ve şimdi dediğim an çocuk yüzünü sana doğru çevirmiş olacak. Fakat sen olduğun yerde bekle lütfen. Çocuğu arkadan izle. Ve şimdi çocuğun yavaşça sana doğru döndüğünü hisset ve görmeye çalış. Şimdi yüzü sana karşı dönük bir vaziyette. İncele. Gözlerine bak. O masum yüzüne bak. Üzerinde nasıl bir kıyafet var? Ayaklarında ne var? Saçları nasıl? İyice süz. Gözleri parlak fakat belki de dolu dolu. İyice seyret. Sana doğru bakıyor ve o da seni süzüyor. Fakat gözlerinde korku alameti var. Şimdi senden yavaşça çocuğun yanına diz çökmeni ve ellerinden tutmanı istiyorum. Karşındaki çocuk çok çaresiz, yapayalnız ve korku içinde. Onu korkutmadan yaklaş. Şimdi ellerinden tut ve adınla, kendi adınla ona hitap et.
Özür dilerim. Bu ana kadar seni yapayalnız burada bıraktığım için. Fakat ben de çaresizdim. Hep aradım seni. Fakat bir türlü bulamadım. Nerede olduğunu bilmiyordum. Özür dilerim. Seni çok özledim ve seni çok seviyorum. Sana anlatmama, izah etmeme lütfen izin ver ve beni dinle. Şimdi derin nefes al ve ver. Çocuğun gözlerinin içine bak. Gözlerinde hala korku mu var? Yoksa gitgide o baştaki korku dolu bakışı azalıyor mu? İzle. Sadece izle. Ve şimdi ona söyle. İsminle, kendi isminle ona hitap et. Çünkü o çocuk sensin. Tekrar onu gözlerinle süz. Ne kadar çaresiz ve korkak olduğunu görebiliyor musun? Korku dolu gözlerin yerine sevginin, şefkatin ve güvenin alabilmesi için ne yapabilirsin? Ona bak. Onu sadece izle ve tekrar konuşmaya başla. Kendi isminle ona hitap et. Seni uzun süredir yalnız bıraktığım için senden çok özür diliyorum. Fakat ben artık sana sahip çıkacak kadar büyüdüm ve seni bugün almaya geldim.
Lütfen beni affet. Ben de çok ama çok hırpalandım. Ve senin içimden kopmana belki de bilmeyerek izin verdim. Ve inan, ben de çok yalnızım. Senin içimdeki yerini hiçbir şey dolduramıyor. Seni ben çok seviyorum küçücüğüm. Biliyorum. Çok iyi biliyorum. Çaresizdik. Çok hırpalandık. Ve hiçbir şey yapamadık. Gücümüz yetmedi. Ve sen koptun benden. Ben bunun farkına dahi varamadım. Fakat daima içimde bir boşlukla yaşadım. Sen yoktun. Seni çok ama çok ihmal ettim. Özür dilerim. Seni bugün buradan almaya geldim. Lütfen o gözlerinin içindeki yaşlar bundan sonra yerini mutluluğa bırakacak. Sana hiç kimsenin dokunmasına, kalbini kırmasına, seni azarlamasına, hatta sana dayak atmasına asla ve asla izin vermeyeceğim. Lütfen benimle beraber gelmeni istiyorum. Tekrar benim içimde olmanı istiyorum. Seni her şeyden çok seviyorum. Benim için çok ama çok değerlisin. Söyle. Ve gözlerinin içerisindeki korkunun güvene dönüşmekte olduğunu görebiliyor musun? Yıllardır ama yıllardır yapayalnız kaldı. Korktu ve bütün umutlarını yitirdi. Tekrar derin bir nefes almanı istiyorum. Nefesini derin al ve ver. Çocuğun gözlerinin içine bak. Ve şimdi inanılmaz bir şey olacak. İzle.
Çocuğu izle. Gözlerinin içinin parladığını görebiliyor musun? Ve birazdan kollarını açacak ve sana sarılacak, boynuna sarılacak. İzle. Şimdi izle. Çocuğun o minicik, çaresiz, korkak çocuğun gözlerinin içine bak. Parladığını görebiliyor musun? Ve sana gülümsediğini şimdi görüp hissedebiliyor musun? Ve sana hadi dediğimde onu kucakla ve ayağa kalk. Seyret. Derin nefes al ve seyret. Hadi şimdi kucakla, kucakla, kokla, sımsıkı sarıl ve bana söz ver. Bir daha asla ve asla onu kimsenin üzmesine, kırmasına, hırpalamasına, hatta dövmesine izin vermeyeceğini söz ver. Ve şimdi ayağa kalkın. O küçücüğe sarıl, kokla, ne kadar mutlu olduğunu gör. Ve şimdi o gelincik tarlasına bak. Hafiften bir rüzgar, gökyüzünde güneş, olabildiğince güzel. Ve şimdi tekrardan kucağında sen, o mini minnacık sen, onunla beraber arkanı dön ve tarladan dışarıya doğru yürü. Onun sana nasıl sarıldığını, sımsıkı sarıldığını hissedebiliyor musun? İkiniz de güvendesiniz ve şimdi birsiniz. Yavaşça, yavaşça dışa doğru ilerle. İlerle.
Aldığın her nefese şükrederekten ilerle. Ve artık geçmişi bırak. Bitti. Ve o artık güvende, sende ve eminim ki bundan sonra onun kırılmasına, üzülmesine sen asla ve asla izin vermeyeceksin. Ve her daim, ve her daim o senin yanında olacak. Şimdi dışarıya doğru yürüyorsunuz. Sen yürüyorsun. O senin kollarında, kucaklarında, mutlu, sana sımsıkı sarılmış ve artık beni lütfen bırakma diyor. Sesini duyabiliyor musun? Derin nefes al. Ve şimdi evinize doğru emin adımlarla yürüyün. Eviniz, meditasyon yaptığınız mekanınız. Derin nefes al. Bir daha, bir daha ve şükret. Aldığın her nefeste şükür olsun. Ve bundan sonra içindeki o küçücüğe sahip çık lütfen. Şimdi derin nefes al ve ver. Onu içine, içindeki yere oturttur ve her daim güvende olduğunu ona hissettir. Tekrar derin bir nefes al ve nefesini ver. Şimdi yavaşça iki kolunu kenara doğru hareket ettir. Bir esneme olabilir. Ve böyle biraz esne, geril. Bir daha nefes al, daha ver. Ve şimdi gözlerini açabilirsin. Sevgiyle. Hoşça kal.